Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox T V'nin sevilen, e, dizisi olan Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen başrol oyuncusu Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler getirdik. Kerem Bursin fotoğrafını bugün Instagram story kısmından paylaştı. Maalesef sevilen oyuncumuz şu sıralar Instagram'da pek aktif değil. Ee, bunun için de fanların gözü kulağı hep, e, Kerem Bursin'den gelen yeni görüntülerde. Yepyeni kare gelir gelmez ben de video şeklinde topladım ve sizlerle paylaşıyorum. Umarım ki videolarımdan memnunsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.